Yeşilçam'ın gamzeli güzeli Bahar Öztan'dan yıllar sonra gelen Kadir İnanır itirafı, ona aşıktım. Yeşilçam'ın gamzeli güzeli olarak bilinen Bahar Öztan yıllar geçse bile güzelliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Yakalandığı kanseri yenen ve hayata sıkı sıkıya bağlanan Bahar Öztan şimdilerde elli sekiz yaşında. Yıllara meydan okuyan güzelliğiyle dikkat çeken oyuncu yer aldığı filmler ile hala büyük bir hayran kitlesine sahip. yediden yetmişe herkesin tanıdığı Bahar Öztan özellikle Kemal Sunal ile kamera karşısına geçtiği filmler ile hafızalara kazındı. Yeşilçam'ın birçok usta ismi ile kamera karşısına geçen Bahar Öztan son olarak verdiği röportajda Kadir İnanır ile ilgili itirafta bulundu. Kadir İnanır'a bir dönem aşık olduğunu söyleyen Bahar Öztan samimi açıklamalarda bulundu. İşte Bahar Öztan'ın son hali ve çok özel açıklamaları. Yeşilçam'ın gamzeli güzeli olarak bilinen Bahar Öztan yıllar geçse bile güzelliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Yakalandığı kanseri yenen ve hayata sıkı sıkıya bağlanan Bahar Öztan şimdilerde elli sekiz yaşında. Yıllara meydan okuyan güzelliğiyle dikkat çeken oyuncu yer aldığı filmler ile hala büyük bir hayran kitlesine sahip. Bahar Öztan, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Şaşkın Milyoner filmiyle adım attığı Yeşilçam'da Gamzeli Güzel olarak adını duyurdu. Öztan'ın setlerle tanışması ise bir reklam filmiyle başlıyor. İlk bu işlere adım atmam Elidor şampuan reklamıyla oldu. Orada çok dikkat çektim. Sonra Başak Gürsoy'un ajansıyla çalışmaya başladım. O sene birçok reklam filminde oynadım. Gamzem'de olduğu için devamlı beni güldürüyorlardı. Hulusi Kentmen'le oynadığım bir reklam çekimi sonrası Gamzeli Kız diye ismim çıktı. O zaman tek kanal olduğu için herkes aynı reklamı izliyordu. Sonra da Kelebeğin foto romanlarında yer aldım. Şimdi nasıl diziler takip ediliyorsa o zaman da fotoromanlar öyle popülerdi. Hemen ardından sinema filmi teklifi geldi. Alaylı oyunculardan olan Öztan, gelen film tekliflerini çekindiği için kabul etmemeyi düşündüğünü anlatıyor. Gamzeli kız demeye başladılar, acaba olur, olmaz gibi bir düşünceye dalmıştım. Rahmetli Oksal Pekmezoğlu beni ikna etti. Sen bu kadar fotoromanda oynadın, reklam filmlerinde yer aldın. Neden olmasın, bence çok yakışacaksın dedi. Abdullah Şahin ile Ahu Tuğba'nın rol aldığı Şaşkın Milyoner ilk filmim oldu. Ondan sonra ben de sinemayı sevdim. Sinemada beni, halkımız da sevmiş ki arka arkaya film teklifleri geldi. Önce Bahar Öztan ismi değil de Gamzeli Kız demeye başladılar. Sonra basın beni yazmaya başladı. Tabii ki o zaman daha çok tanındım.
Sokağa makyajsız çıkmazdık. Bahar Öztan, geçmiş ile şimdi arasındaki şöhret kavramında nasıl farklar vardı sorusuna şu yanıtı veriyor. Şimdi ile arada çok çok fark var. Biz makyajsız sokağa çıkamazdık. Son derece bakımlı olurduk. Kolay kolay halk bizi göremezdi. Belli yerlere giderdik. Şimdi gayet rahatlar. Herkes her yere gidiyor. Her şey göz önünde. O zaman öyle bir şey yoktu. Daha gizemliydi. Zaten o yüzden de tüm ünlülere sahne teklifleri gelirdi. Bugüne kadar sinemada erkek ya da kadın fark etmeksizin herkes sahneye çıkmıştır. Türkan Şoray haricinde çıkmayan yok. Bizi başka türlü canlı göremiyorlardı. O dönem içinde artı oluyordu. Sinemadan kazanmadığımız parayı sahneden kazanıyorduk. Ünlü oyuncu, ilk kez İzmir Fuarı'nda sahneye çıktığını söylüyor. Müziği çok seviyordum. O zamanın moda şarkılarını söylüyorduk. Fuarlarda sekiz on şarkı okurdum. Daha sonra solist olarak başka yerlere gittim. Belli yerler vardı. Mesela Adana'da iki otel vardı. Bütün ünlüler sırayla orada sahne alırdı. Ben de alt kadromla giderdim. Bahar Öztan, bin dokuz yüz doksan üç yılında evlendikten sonra oyunculuğa ara verir. Çok küçük yaştan beri çalıştığım için yorulmuştum. O arada da artık çok film yapılmıyordu. Daha yoğun bir şekilde sahneye çıkıyordum. Her gittiğim yer bir daha istiyordu beni ve sürekli turnedeydim. Evlendikten sonra çocuk olunca kendim istemedim. Sonra eşimle Amerika'ya gittik. altı yedi yıl Florida'da yaşadık. O dönem tüm zamanını oğlu Yiğit'e ayıran oyuncu, oğlumla ilgileniyordum. O da küçüktü. Dolayısıyla onunla o kadar haşır neşirdim ki hiç düşünmedim setlere dönmeyi. Oğlum on beş on altı yaşına gelince oyunculuğu düşündüm. iki bin sekiz gibi Türkiye'ye dönmüştüm. İki dizide oynadım. Onlar şansımıza uzun soluklu olmadı. Sonra Yeşilçam Sokağı diye bir program sundum diyor. iki bin on beş yılında yumurtalık kanseri olduğunu öğrenen Öztan, o dönemi şöyle anlatıyor. Hastalığımla ilgili mücadelelerim başladı. Tam iyileşiyorum. Bazı projeleri konuşmaya başlıyorum. Tekrar nüksediyor. İkinciye de aynısı oldu. Üçüncü sefer nüksettiğinde ve iyileştiğimde kimseyle iş görüşmesi yapmadım. Koruyucu amaçlı hala tedavi görüyorum. Hastalık üç kere nüksetti. Üçünde de tekrar başa döndüm. Allah kimsenin başına vermesin. Zor işler. Çok meşakkatli, çok sabretmeniz gerekiyor. Önemli olan sonuç. Şimdi iyiyim. Her şeye daha farklı bakıyorum. elli sekiz yaşındaki Bahar Öztan, şimdilerde oğlu Yiğit'le Bodrum'da yaşıyor. Hala gençlik dönemindeki kadar güzel.
Öztan, çok güzel yaş almışsınız. Siz aynaya baktığınızda nasıl bir kadın görüyorsunuz sorusuna ise şu yanıtı veriyor. Kendimi sevmeyi öğrendim artık. Güçlü, güzel ve kendimi artık beğeniyorum. Her şey kendi elimizde. Onca şeyin içerisinde her şeyi pozitif düşünerek yendim. Dualara çok inanırım. Hastayken dünyanın her yerinden enerjiler, dualar gönderdiler bana. Onları keyifle aldım. Onların hepsini hissettim. Genelde pozitif düşünüp olumlu bakmaya çalışırım. Güzel bakmak gerekiyor. Herkese ve her şeye. Oyunculuğa ara vermediğini ve bir gün yeniden setlere döneceğinin altını çiziyor. Hatıralarındaki Yeşilçam hakkındaysa şunları söylüyor. Hayatımın en güzel dönemiydi. O yıllar bizi bu zamanlara taşıdı. Bu kadar sevilmemizin nedeni de o filmler. O filmleri o kadar içten ve doğal çektik ki, bizim için para ikinci plandaydı. Birinci planda iş aşkı vardı. Bu iş öyle bir iş ki seveceksin. Sevmezsen yapamazsın. Sinema aşktır. Ona aşıksan o zaman çok başarılı olursun. O zaman İstanbul bile çok güzeldi. Geçtiğimiz yıl oğlum Yiğit'le birer hafta arayla Kemal Sunal'la rol aldığım filmleri izledik. Orta Direk Şaban ve Doktor Civanım. Oğlum filmlerimizi izlemeye hiç meraklı değildi. O da büyüdüğü için artık çok daha farklı gözle baktı. Anne sen nasıl güzelmişsin, nasıl yapmışsın bunları dedi. Oğlumla uzun zaman sonra bu filmleri izlemek çok hoşuma gitti. Anılarım canlandı gözümde. Bahar Öztan, seksenlerdeki arabesk film furyasında en çok başrol oynayan isimlerden biri. Öztan, o rollerle ilgili ise şunları söylüyor. O zaman o kadar ünlülerdi ki, onların tüm filmleri inanılmaz iş yapardı. Ondan dolayı oynamışımdır. Ben çok tercih ediliyordum. Çok disiplinliyim. Verdiğim sözü tutarım. Fizik olarak da her rolü oynayabilirim. Komediye de çok yakışıyordum. Dramada, gerektiğinde şuh bir kadın da olabiliyordum. Kadir İnanır, çok yakışıklı ve dünya tatlısı. O benim sinemaya girmeden önceki aşkımdı. Çok beğenirdim. Mehmet Ali Erbil, her zaman komik ve güldürür. Kamera önünde de, arkasında da. Kemal Sunal, onun duruşu daha ciddiydi. Komik yanı kameranın karşısında ortaya çıkardı. Cüneyt Arkın. Cüneyt abiyle beraber rol almadan önce hiç tanışmamıştık. Anlaşma yapıldı. İlk gördüğüm anda şoke oldum. Orta yaşta biri bu kadar mı yakışıklı olur? Dünya starı olacak biri, beş altı filmde beraber rol aldık. O kadar yakışıklıydı ki size anlatamam.